Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Ben eski hesabımdan kalmadığım için zayıfım biraz. Şimdi biraz oynamışlığım var. Şimdi Valkyrie yok, yok, şu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bir tane şarkı oyunu yükledim. Orada sesi açık bıraktığım için telif yedim. Tamam. Bız. Arkadaşlar hiç çekmedim galiba. Ben hatırlamıyorum. Çektim. Nasıl? Bak bende yok. Sende nasıl var? En gıcık olduğum şey. Kaybettik. Büyük ihtimal kaybettik. Bak bak bak. Kule gitti gitti kule. Kalmadı.
Ne var ki adamda?
İskelet ordusu.
Ne?
İskelet ordusu.
Yuh, nasıl ya? Sen, sen hani neredeysen o nerede?
Evet, o yüzden video çekmiyorum. Bebek ejderha sekizinci seviye. Yuh. Bebek ejderha nerede çıkacak? Sen ne zaman açtın? Don. Bu maç kesin gittik.
Belki ben düzeltirim.
Hayır bak bak kırılacak. Bak sekizinci seviye.
İksiri mi çok harcadın ya?
İksiri çok harcamadım. İskelet ordusuyla sekizinci seviye.
O sekizinci seviye.
Bebek ejderhası koydu.
Bu da fazla.
Bir kulesine dokunamadım.
Bende Mega Şövalye falan var. Yani bir tane efsanevim yok, bir de yani benim hesabım çok güçlü arkadaşlar.
Ben kaldığım yerden başlamadım ki.
Kaldığın yerde o kadar güçlü değildi.
İyiydi var, Depekka falan var.
Evet, bundan katlarca iyi.
Gittik well. Arkadaşlar o şarkı oyununu ben şey nasıl yapacağım? Sesi açık koymadan yapacağım. Şarkıyı duyamayacaksınız ama. Bam. Evet iyi oldu bu. Sana iyi oldu. Hadi bir tane bu, bir tane. Ee, arkadaşlar.
Direkt on bir ile koy.
Bak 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 bebek ejderha sekizinci seviye, bak iskelet ordusu. Eline geçen tüm şeyi almış.
Bir evrimli kart almadığı kalmış ya. Şimdi bakın arkadaşlar. Kötü olmayacak kartlar. Donduracağım. Bam. Galiba oyundan çıkmış.
Daha iyi ya.
Evet oyundan çıksın çıksın o.
Sen gönlün rahat ol.
Hayır çıkmamış. Galiba şey şaka yaptı ona. Kardeşi şaka yaptı diye oyuna girdi. Bak adamda olana bak. Adamda olana bak. Bari o işinde sekiz idi. Bu şimdi dokuzuncu seviye bebek ejderha. Ah sinirlendim. Ona ben Valkür koyacağım. Büyücü bayağı istiyor. Aklı gitti bildiğin. Arkadaşlar galiba kardeşi şaka yaptı. Çünkü başka en başta A F K'ydı. Yani normal beşliyordu. O goblin kuleler güçlü oluyor.
Hayır güçlü olmuyor. Sen oraya şey koydun diye. on üçüncü seviye ne?
Ne? on üçüncü seviye?
Hobra da da.
Hobrana. <coughs>
Ben hobra da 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 diye.
Hobra da da da.
Evet. Ama yanlış yaptı ya. Çünkü bütün her şey gitti iksire. Bak ne yaptım.
Heh, öfke bastı arkadaşlar. Ve D P K.
O gitti.
D P K diyor Mega Şövalye veya Küçük Piro.
Hayır o. Şu yandan alalım. Ortaya baksın ya.
Arkadaşlar demin neydi? O şarkı oyununun sesini açık unuttum. Hiç yememiştim. Telif ye. Bak neden yoldan gidiyorsun?
Ama bir şey koyarsın da.
Evet bunu seviyorum işte.
Girdi evet.
Don. Aa, tam şey bastı.
Ne?
on üçüncü seviye arkadaşlar, saçı bile altın. otuz iki gitti, yirmi altı geldi. Bir dakika, Deadpool.
Hayır ya. Tek başına ne?
Arkadaşlar şu Deadpool şey Turan adını ilk hesabı. İlk. İlk.
Geldim yes.
İlk.
Şu öfke. Ta.
Bana koç başı verdi.
Hayır yanlış yaptım.
Bir dakika arkadaşlar.
Hayır hayır.
Arkadaşlar Azerbaycanlıyız o yüzden. Sesi çok açtım şimdi de telif yemeyeyim.
O sesten mi telif yiyeceğim ya?
Evet, soğan sesinden telif yiyen insan var.
Evet.
Lan.
Hayır. O burada da. <clears throat> Bir tane vurdu.
Bir, bir, bir dakika.
Hayır, bir canı kalıyor hep onun. Evet.
Tamam.
Şimdi benim gözüm şurada kaldı.
Doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım onu anlayamadım.
Nerede kaldı? Orada kaldı.
Tamam, bir maça daha gireriz ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Kara tutan sayfa lazım bize.
Bakalım. Ne yapacağız?
Yeter. Artık koyayım.
Hayır, çok iyi başladı. Ben kötü başladım. O koymuştum. Hayır, en gıcık olduğum şey üstten vuran.
Evet ya.
Neyse, barbaroslar. Yani barbarlara barbaros diyorum.
Hayır ya, biraz daha zaman olsaydı şu en başta.
Vur. Vur. Arkadaşlar sadece büyücüden başka ha, havadan vuran yok. Mini Pekka. Neden P?
İskeletler koyacağım.
Neden yok onda? Neden Pekka'da böyle yazıyor?
<laughs> Tek at.
P nokta K nokta K nokta A. Becca. Arkadaşlar sekize birleştireceğim. Seok gibi adam olacağım.
Aa,
Seok kimi oynayacağım?
ben ulaştım kendi kupamın bütün gittiği yere ulaştım.
Onun işçiliği yok. B. Seok gibi oynayacağım arkadaşlar. Şimdi hobra da da da.
Nerede onu koyma.
Oyalasın diye yap. Seok gibi oynuyorum kesinlikle. Seok gibi oynayamıyorum desem daha mantıklı. Çünkü ben e-spor falan gitmiyorum. Prens. <laughs>
Hayır bak bak bak.
Ona bu demin de bunu yaptı sinirle.
Hayır. Bakayım.
Şimdi Prens dünyayı gez diye bir tane kural.
Benim Mega Şövalye ta şu sağ yerdeyken gitti bizim yere geri döndü ya, o kadar adam.
Amerika'dan Avustralya. Yo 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 sen senin mega şövalye ne yaptı biliyor musun? Amerika'dan Amerika'dan Japonya'ya kadar gitti.
O doğru.
Arkadaşlar var küre e, e, bir tane bombacı yok mu atıyor ona ve şeye e, Tesla'ya her şey gelecek.
İyi.
Evrim.
Nereden ya? Nereden biliyorsun sen?
Diyor zaten şey.
Ne diyor?
Brawl Stars. YouTube'da gördüm.
Brawl Stars?
Arkadaşlar şu Valkyrie'yi vurunca nasıl diyeyim? Vurunca şey yapıyor. Dönünce yani dönünce vuruyor ya. O zaman adamı yanına çekiyor. Ve bir yarısı açı yok. Sonra bombacılardan da bilmiyorum özelliklerini. Tam da. Ama Valkyrie'yi biliyordum.
Ben de
Üçüncü kuleyi alır mıyız almayız mı? Almayız.
almazsın.
Ama aldık. Son bir saniye kala. Aldık.
Helal derim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Üzerine basıp ben de giderim.
Bir dakika şunu alayım.
He, böyle böyle uduzmalara.
Abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Böyle böyle.
Bye bye.
Eee.